Başkanım. Yani
Saadet Partili Cafer Güneş Kutlu Düğün Köyü'ndeydi.
bağlarla dolu.
Ankara'nın Mamak ilçesine bağlı Kutlu Düğün Köyü, taş ocakları nedeniyle zor durumda. Hem insan sağlığını hem de çevre sağlığını tehdit eden taş ocağına vatandaşlar karşı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı iki bin on dokuz yılında da Kutlu Düğün Köyü'nde denetim gerçekleştirmiş, toz değerinin bazı dönemlerde sınır değerini aştığı tespit edilmişti. Tespit kararına göre yerleşim yerlerine madencilik faaliyetlerinin kısıtlanmasına ilişkin rapor, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na da iletildi. Ancak herhangi bir değişiklik olmadı.
Gölü de görüyorsunuz.
Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Cafer Güneş de hem incelemelerde bulunmak hem de bölge halkını dinlemek için Kutlu Düğün Köyü'ndeydi.
Başkanım.
Kutlu Düğün Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Ahmet Akbıyık yaşadıkları sıkıntıları dile getirdi.
Başvuru da yapıldı. Şimdi burada e, ortaklar arasında husumet falan filan diyerekten yo, e, işimiz resmiyette tıkanmış. Allah korusun burada bir vatandaşımız şimdi yazın burada devamlı traktörler tarlasından buğday getiren, arpa getiren, artı kendilerinin de başına bela burası. Evet.